Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle canınız çayın yanına böyle atıştırmalık tatlı bir şeyler istediğinde waffle tadında lokmalık meyveli çikolatalı pankekler yapalım. Sunumu oldukça şık. Buyurun hemen yapım aşamalarına geçelim. Karıştırma kasemize oda sıcaklığında beklemiş iki tane yumurtamızı alalım. Yumurtaların oda ısısında beklemiş olması oldukça önemli. Üzerine üç yemek kaşığı şeker ve bir pakette vanilyamızı ekleyip güzelce çırpalım. Yumurtalar oda ısısında beklediğinde çırpması, böyle köpürmesi oldukça kolay oluyor. Bütün kekler için bu oldukça önemli. Evet, güzelce köpürttük. Daha sonra üzerine iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir su bardağı sütümüzü alalım. Sıvı malzemelerimizi ekledikten sonra çok az çırpalım. Üzerine bir buçuk su bardağı un ve bir paket kabartma tozu eleyerek ekleyelim. Ee, keklerde elemek de oldukça önemli. Bunu lütfen atlamayalım. Unumuzu eledikten sonra hemen mikserimizde biraz karıştıralım. Çünkü bir anda e, çırpmaya başladığımızda ortalık e, unlanıyor. Evet, sonra düşük devirde biraz çırpalım ve pankek harcımız hazır. Çırpma işlemi bitti. Hemen kıvamını sizlere göstereyim. Kullanacağınız yumurtalar büyükse bir yemek kaşığı un ilavesi yapabilirsiniz. Hemen tavamızı ısıtalım ve bugün pankeklerimi görmüş olduğunuz bu kalıpta yapacağım. İyice ısıttıktan sonra minik minik sıkalım. Tavamızı iyice ısıtmış olmamız da oldukça önemli. Tavam yapışmadığı için yağlama gereği duymadım. Kullanacağınız tavaya göre gerek duyarsanız ilk aşamada biraz yağlayabilirsiniz. Pankeklerin arası boşluk kalarak sıkalım. Olabildiğince küçük sıkarsak çok daha güzel olacaktır. Aslında ben bu tarifi yıllar önce sizlerle paylaşmıştım. Ama bu sefer e, kek harcını biraz daha farklı yaptım. Bu böyle puf puf kabarıyor, çok güzel oluyor. Evet, üzeri böyle hafifçe baloncuk olduktan sonra ters çevirelim. Tavamızı iyice ısıttıktan sonra pankekleri dökmeye başlayınca biraz kısmayı da unutmayalım. Bakın böyle yumuşacık puf puf kabarmış minnak minnak güzel şeyler oldu. Şimdi spatulamızla böyle karıştırıp tek seferde servis tabağımıza alalım. Çünkü tek tek kaldırmaya gerek yok. Evet, harcımız bitinceye kadar belli aralıklarla olabildiğince minik minik sıkalım. Üzeri hafif göz göz olunca ters çevirelim. Tamamen göz göz olmasına izin vermeyin. Aksi takdirde puf puf kabarmayacaktır.
Bu tarifle isterseniz normal büyüklükte pankekler de yapabilirsiniz. Ee, gerçekten çok güzel bir tarif, denemenizi tavsiye ederim. Önce pompayla sıktım. Çünkü her evde pompa olmayabilir veya herhangi bir kutu olmayabilir. Ben de e, geriye kalan hamurumu tatlı kaşığıyla dökmeye başladım. Kaşıkla da oldukça pratik bir şekilde dökebilirsiniz. E, pankekinizi orta kısık ateşte pişirin. Tam kısıkta pişirirseniz incecik olur. Yüksekte de pişirirseniz hepsini yakabilirsiniz. E, orta kısık ateş gayet ideal oldu. Ters çevirince bilmem sizler de fark ettiniz mi nasıl güzel kabarıyor. Böyle puf puf, gerçekten çok güzel oldu. Üzeri için hemen ganajımızı hazırlamaya geçebiliriz. Yarım kutu kremayı tavamıza alıp kaynama noktasına getirelim. Kesinlikle kremamızı kaynatmayalım. Evet, ocağımızın altını kapatıp üzerine yüz gram sütlü çikolatamızı ekleyelim. Sizler bitter, sütlü veya karışık kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Hazırlamış olduğum bu ganaj tarifini birçok pastalarda ve tatlılarda kullanabilirsiniz. Evet, güzelce karıştıralım ve çikolatalı sosumuz yani ganajımız hazır. Şimdi sunum kısmına geçebiliriz. Pankeklerimiz minnak minnak yumuşacık çok güzel oldular. Öncelikle onu söylemiş olayım. E, araları için muz ve e, çilek dilimleri kullandım. Sizler dilediğiniz meyvelerle hazırlayabilirsiniz. Tamamen e, damak tadınıza ve evdeki malzemelerinize kalmış. Birinci sunumu çöp şişlere takarak hazırladık. Şimdi ikinci sunuma geçebiliriz. Sizlere farklı sunumlarını göstereceğim ki sizler dilediğinizi, hangisini isterseniz, hangisini çok beğendiyseniz yapabilirsiniz. Hemen bunlara böyle çubuklar takalım. Kürdanlar daha doğrusu. Geriye kalan pankekleri bir tabağa alıp e, meyvelerimizi ekleyelim. Muz ve çilekleri. Söylemiş olduğum gibi sizler dilediğiniz meyvelerle hazırlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz ganajı üzerine gezdirelim. Sizler ganaj e, istemezseniz bunun yerine çikolatayı eritip direkt gezdirebilirsiniz veya normal çikolata sos da kullanabilirsiniz. Söylemiş olduğum gibi damak tadınıza ve evdeki malzemelere göre yapmanız mümkün. Bugün sizlerle üç ayrı sunum yaptık. Lokmalık meyveli çikolatalı pankeklerimizi bugün porsiyonluk olarak servis yaptık. Sizler isterseniz normal servis tabağına alarak masada servis yapabilirsiniz. Kahvaltıya yapmak isterseniz bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim.
üç ayrı sunumla lokmalık çikolatalı böyle meyveli pankekler yaptık waffle tadında. Bakalım sizler en çok hangisini beğendiniz? Yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Hazırlaması inanılmaz eğlenceliydi. Bu tarifi mutlaka çocuklarınızla birlikte hazırlayın. Hem sizler için hem de onlar için inanılmaz keyifli olacaktır. Ben üçünü de ayrı ayrı çok beğendim. En çok hangisini beğendiğinizi yazmayı unutmayın. Tabii bu güzel lezzetin tadına bakalım. Bakar mısınız? Minnak minnak, yumuşacık, gerçekten çok lezzetli oldu. Waffle tadında bir pankek oldu. Canınız waffle istediğinde ve makinanız yoksa bunu hemen şipşak hazırlayabilirsiniz. Bugün de sizlerle çok pratik, oldukça eğlenceli bir tarifin daha sonuna geldik. Kanalımda birçok pratik çikolatalı tarifler bulabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan hemen bakabilirsiniz. Yeni tariflerimden haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup ve daha sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle, sağlıkla kalın.